Benimsemeniz gereken bir şey var. Bir grup eğer kendi toprakları üzerinde beğenin ya da beğenmeyin bir siyasi programı hayata geçirmek için mücadele veriyorsa bu bir terörist grup falan değildir. Hele eğer dört beş milyon insanın yaşadığı bir yerde halkın belli bir kesimi tarafından da destek görüyorsa.
Cephenusa'nın P Y D ile yapmış olduğu.
İşte bizde de aynı şeyi yaşadık. Yani şimdi P K K terörist bir örgüt müdür? Bana göre P K K terörist bir örgüt değildir. P K K kendi topraklarında belli bir siyasi programı hayata geçirmeye çalışan bir politik harekettir.
Bir Kürt insan olarak doğrusunu isterseniz şöyle çocukluk yıllarımıza dönüp baktığımız zaman aslında bu kimliğin bize hep unutturulmak istenen, daha doğrusu inkar edilmek istenen bir aidiyet biçimi olduğunu hatırlıyorum. Hem de sürekli bize hatırlatılan bir şey olduğunu yine hatırlıyorum. Ünlü bir anekdot var. Diyarbakır'a Kürt meselesi üzerine bir kitap yapmak için bir İngiliz yazar gelir. Orada işte Hançepek mahallesi var Diyarbakır'ın. Orada herhangi bir kahveye girer ve Kürt gençleriyle sohbet etmek ister. Gençlerden birisi yanına e, yaklaşır, işte e, geliş amacını falan sorar. O da işte ben işte sizi anlatacak bir kitap e, üzerine çalışıyorum e, diye ifade eder. E, sonra sorar bu Kürt gencine, e, sen kendini nasıl tanımlıyorsun? E, Türk müsün, Kürt müsün? E, bu da e, şöyle anlatır, ben Kürdüm ama Kürt olduğumu ne zaman anladım, onu da izin verirsen e, ifade edeyim der. Anlat der peki e, İngiliz yazar. E, bir gün ben e, karakolun önünden geçiyordum ve tam o anda İstiklal Marşı çalındı. E, bir kişi daha vardı önümde yürüyen e, ve ikimiz esas duruşa geçmedik. Esas duruşa geçmediğimiz için de bizi alıp karakola götürdüler. Sonra kimliklerimize baktılar. E, benim kimliğimde Diyarbakır doğumlu yazılıydı. Ama o arkadaşımız da bir ticari iş nedeniyle Diyarbakır'a gelmişti ve kimliğinde Orta Anadolu şehirlerine ait bir şey yazılıydı. Onu bıraktılar, beni ise tuttular. O günden bugüne ben Kürt olduğumu biliyorum e, diyor İngiliz yazarına.
Sayın Hatip adımı da zikrederek özellikle P K K'nın kontrol ettiği yayın kuruluşlarına dair bir savunu içerisinde konuşma yaptığımı iddia etti. İç tüzüğe göre sataşmadan söz istiyorum.
Buyurun iki dakika.
Boş konuşma.
Sayın Miroğlu lütfen. Buyurun Sayın Yıldırım.
Sayın Hatip özellikle K C K eş başkanının köşe yazısı yazdığı bir gazeteden söz etti. Ben de o özgür basın geleneğinin bin dokuz yüz doksanda haftalık olarak çıkan Yeni Ülke'den beri takipçisiyim. O gazetede yazsam gururla onurla söylerim. Ama beyefendi yazdı.
Beyefendi o gazetede köşe yazarlığı yaptı. Ve çizgisi hiçbir zaman değişmemiş bir gazetedir.
Sayın Miroğlu. Sayın Miroğlu, size de sonra söz hakkı veririm lütfen.
Sizin o gazeteyle olan ilginizi de biliyoruz. O gazete Türkiye'de özgür basın geleneğinin yüz akıdır. İkinci bir husus. Kalkmış RTÜK'ten lisanslanmayan Basnews'ten, Rudaw T V'den söz ediyor. Emin olun bütün o yayın politikalarına ve çizgisine rağmen eğer RTÜK lisanslı olsaydı onlar da bugün kapatılmıştı. Bir diğer husus, bir diğer husus. DAEŞ'in özellikle yayın organıyla kalkıp konuşmamı ilişkilendiriyor. Rahat olun Sayın Miroğlu. DAEŞ'in yayın organlarına bu ülkede yasak yok. Açın Konstantin dergisinin kimin yayın organı olduğuna bakın ve hala bu ülkede çıktığını bir gelin buradan savunun bakayım. Bir diğer husus, arasında konuşmanızın arasında bu çizgiye gelmezlerse başları beladan kurtulmayacakmış. Bunu bir tehdit olarak mı algılayalım? O zaman lütfen ölçülü konuşun. Bir diğer husus, bir diğer husus Kürt'e dair özellikle emekçisi, öğretmeni, öğrencisi, yaşlısı, bebesi, T V'si, radyosu demem sizi rahatsız etmiş. Şüphesiz Kürtlüğünü terk eden, Allah'ın ona vermiş olduğu kimlikten ve dilden vazgeçenler sistem içerisinde tırşıkçı olmak koşuluyla yer bulabiliyorlar. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.